Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için e, sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni paylaşımlar getirdim. Sevilen oyuncumuzun bugünkü akşam paylaşımı arkadaşının doğum gününden geldi. En yakın arkadaşlarıyla birlikte doğum günü partisinden muhteşem görüntüler paylaşan güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun yepyeni paylaşımını sizler için sunuyorum. Eğlenceli ve renkli kareleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Bugünden gelen Afra Saraçoğlu'nun yepyeni paylaşımlarını yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de yepyeni paylaşımları anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.